Süreç aslında e, ilginç bir süreç içindeyiz. Çok aslında e, hem medya tarihine hem de siyasal tarihe geçecek bir süreç içindeyiz. E, belki bunun çok farkında olarak da yaşamıyor olabiliriz yani, öyle düşünüyorum. E, çünkü e, bir e, seçim sürecindeyiz. E, ve bu e, seçim süreci e, elbette ki medyanın e, üstüne düşen sorumluluk açısından e, çok kritik bir görev üstleniyor medya. E, şimdi e, Sedat Peker'in açıklamaları e, bize şunu gösteriyor aslında. Geçmişte de gazetecilik e, ne kadar başarılı yapıldı sorusunu da sorduruyor. E, ama oraya gitmeden e, gerçekten e, daha önce de e, çeşitli itirafçıların itirafları oldu. E, Kürt coğrafyasındaki e, yani e, Sedat Peker'in anlattıklarıyla çok bağlantılı. Kürt coğrafyasındaki faili meçhuller, e, orada JITEM'in varlığı, JITEM'in kurucuları, orada e, önemli rol oynayan aktörler, bunların hepsine yeniden karşılaşıyoruz Sedat Peker anlattıkça. Oysa biz bunların büyük bir çoğunluğunu hep e, Kürt medyasında çalışan arkadaşlardan e, haber aldık ilk olarak her zaman. Ve her zaman üstlerinde en çok baskı kurulan e, gazeteciler Kürt gazeteciler oldu. E, bugün de bu gerçek hiç değişmiyor. E, ilk önce e, tabii ki önce gazetecileri susturmaya çalışıyorlar. Ama ondan önce e, Kürt gazetecileri susturmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar tam da e, bütün bu e, ceberut devletin e, bütün zorba uygulamalarının tam merkezindeler. Dolayısıyla e, ilk haberleri de onlar yapıyor. İşte e, helikopterden atılan köylüler, e, Kemal Kurkut'un öldürülmesi, e, ilk aklıma gelenler, bunların hepsinin ilk haberini yapan e, Kürt gazetecilerdi ve hepsi cezalandırıldı, içeri atıldı. E, ve bir şekilde bir örgüt e, bağı e, olsa da olmasa da bulunuyor zaten bir şekilde. Biz boşuna gazetecilik e, suç değildir e, demiyoruz. E, sen eğer e, o haberin yayınlanmasını istemiyorsan o zaman bunları yapmayacaksın. Fakat ne yazık ki e, geçmişte de merkez medya denen medyada çalışanların büyük bir kısmı e, suskun kalmayı tercih etti. E, ve zaten geçmişin amiral gemisi Hürriyet'in biz orada olup bitenleri e, nasıl çarpıttığını, e, nasıl e, Aparat halinde yayın yaptığını zaten biliyoruz. Bunun birçok örneğini sayabilirim e, ben. Dolayısıyla e, medya her zaman e, bu e, hem darbe sonrası rejimin, e, hem darbe öncesi, hem e, işte e, bugünkü e, sivil darbe rejiminin e, hepsinin taşıyıcısı, ayakta tutucusu rolünü üstlendi. E, her devrin e, kendine göre merkez medyası oluyor. Bu da e, bugün de işte biliyoruz hangi gazeteler bunu yapıyor. Fakat geçmişten şöyle bir fark var. E, bir yanı iyi, e, çünkü artık bir şey gizli kalmıyor bu süreçte. Herkes deşifre oluyor tek tek. Evet, biz geçmişte de biliyorduk MİT'e çalışan, istihbaratla işbirliği yapan gazeteciler olduğunu. Hatta bunların listesi bile yayınlandı bir dönem doksanlarda falan. Ee, bugün de bunların tek tek vukuatlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Medyaya yansıyor. Ama e, endişem o ki bundan sonraki süreçte de diyelim ki biz kazası belası bir seçim süreci atlattık. E, ve bir e, altılı masanın oluşturduğu bir iktidar geldi, bir hükümet geldi. E, şimdiden görüyoruz ki zaten onları destekleyen ve kendisine tırnak içinde muhalefet diyen medyada e, bu e, ırkçı, ayrımcı e, ve e, devletin karanlık yönünü sansürlemeye çalışan bir yayın yapmaya devam ediyorlar. E, gelecekte de e, umarım e, baş köşede yine biz e, aynı e, ayrımcı ve ırkçı politikaları sürdüren gazetecilerin baş köşeye konulduğunu göreceğiz. <clears throat> Kitlesel bir sahiplenme olması gerekiyor, değil mi? Böyle düşünüyoruz. Ama kitlesel bir sahiplenmenin olabilmesi için e, onları e, harekete geçirecek ve bilgilendirecek, öncülük edecek S T K'lar ve siyasi partiler falan olmalı, öncülük edecek. Öyle bir sindirilmiş, susturulmuş bir toplumuz ki e, belki evindeyken bunu, bunu e, izlerken e, beğenmiyor, reddediyor, kendi kendine söyleniyor ama tepkisini açıkça göstermekten çekinen, e, korkan bir toplum, korku toplumu yarattılar. E, bunu göz ardı edemeyiz. E, bunu kırmak için e, muhalefet partilerinin ve e, S T K'ların e, öncülük etmesi gerekir. Ama ne yazık ki e, onlar da aynı atmosferden etkilendiği için e, rejimin yarattığı çerçeve içinde muhalefet edebiliyorlar. Onun dışına çıkamıyorlar. Basın dayanışması tabii ki şart. Ama insanlar öyle bir hale geldi ki bir de bu ekonomik krizde aman elimdeki işimi kaybetmeyeyim diye susmayı tercih ediyor. Oysa şunu hiç düşünmüyorlar. Yani bugün sustuğu şey yarın onun başına geldiğinde gelebilir, gelecek büyük ihtimalle e, yine işsiz ve parasız kalacak. Yani medya içinde biz eskiden beri, bakın doksanlardan beri bu dayanışmayı ve bu örgütlenmeyi mutlaka yapmak gerektiğini söyleyenlerdenim. Çünkü ta doksanlarda zaten üç kupona bir muhabir diye dosya yapmıştım. Hatırlar mısınız siz e, bilmiyorum. Çanak çömlek e, dağıtmaya başlamışlardı. Onun e, çanak çömlek dağıtıp muhabirleri işten çıkartmışlardı. Kitle, yani yüzlerce muhabir işsiz kalmıştı. E, o dönemde de mesela bir dayanışma örgütleyemedik. Adeta gazeteciler mevsimsel işçi gibi çalıştı. Sendikalaşmayı yaygınlaştıramadık. Ee, ve bu dayanışmayı örgütleyemedik. Çünkü ne yazık ki sendikalar bile kirlenmiyor. Böyle bir gerçek var. Ee, bütün bunların değişmesi için gerçekten e, demokratik hukuk devletini e, bütün farklılıkları reddeden çoğulcu bir e, iktidarı e, ve anayasayı e, savunan e, partilerin ancak iktidara gelmesi gerekir. E, ama biz görüyoruz ki H D P'yi dışında tutuyorum çok açık. E, altılı masaya dönüp baktığımızda e, doksanların e, önemli figürlerinden bütün e, devletin karanlık işlerinin tam merkezinde olmuş Sedat Bucak'ı gidip ziyaret eden bir muhalefet partisi liderinden bahsediyoruz. Şimdi e, böyle bir e, muhalefetten çok fazla bir şey e, ne yazık ki bekleyemiyoruz. E, evet, medyada dayanışma şart, sendikalaşmanın yaygınlaşması şart ama bu sendikal yapıların da değişmesi yine şart.